Arkadaşlar burası Belçika, Liège'de çok çok önemli bir yer. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda burası kullanılmış kale, sığınak. İçeriye girdik. 1,5 saatte gezebiliyorsunuz. Öyle benim gibi çıkıp gitmek yok arkadaşlar. Çıkıp giderseniz kaybolursunuz. Süreye göre sizi gezdiriyor. Yani içeri giriyorsunuz, 3 dakika sonra öbür lamba yanıyor. 3 dakika sonra öbürü yanıyor. Ne kadar büyük bir alan. Bu üstü sığınak. Bakın ot var, bilmem ne var ama altı aşağı bodruma kadar iniyor arkadaşlar burası. Çok geniş bir yer. Lokantası var, reviri var. Ve aşağı doğru böyle neredeyse yaklaşık 500 metre iniyorsunuz. İlk defa böyle bir kaleye indim arkadaşlar. Bu kadar. Biz buralara geldik. Bakın işaretler. Bunlar gerçek top mermileri. Şu anda kalenin içinde sığınaktayız. Burası revir, hastane. Kontrol odası. Daha fazla ileri gidemedim, korktum.
Dann durch die letzten zwei Szenen noch.